Kolay gelsin. İyisiniz? Şükür ya. Uğraşıp duruyoruz vallahi.
O da senin amirinin kötülüğü, ne diyeyim yani. Şimdi amir var, amir var. Ne diyeyim?
Kesinlikle art niyet Hatice Hanım. Bak işi gideri de yazdılar gitmedi.
Eyvah.
Yani
Çalışıyoruz hocam, çalışıyoruz.
Vallahi bitirdim sizi.
Hocam mahvettin bizi ya.
Bu ne ya? Bu ne ya?
şu an.
Selamun aleyküm.
Niye hocam?
Çekme kardeşim çekme.
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Öyle yapıyorlar ya <laughs> haber bültenlerinde. Çekme kardeşim diyorlar ya.
Ne yapıyorsunuz be ya?
İyiyiz hocam, siz
Hocam
Çalışıyoruz be.
nasılsınız?
seni sormalı.
Günaydın.
Çalışıyoruz be, çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz. Allah Allah kolaylık versin.
Sağ ol, sağ ol. Çalış.
Şeyden şarj oluyor mu bu?
Çok pahalı ya.
Bataryası bin lira. Tek bir tık.